Merhaba, merhaba arkadaşlar. Fines Gaming'de Hunger Games oynuyorum şu anda. Yanımda Çağdaş var, kuzenim. Taş kılıç.
Taş kılıç kaçırdım.
Çağdaş arkandayım, ben Kaan. Bu da Çağdaş. Kaan Toker.
Arkadaşlar bu arada şey Valley map'indeyiz.
Aynen Valley map'indeyiz. Onu da hemen söyleyelim unutmadan. Bu map'te hiç rotamız rotamız yok. Hani chest mes bilgimiz sıfır. İlk defa oynuyoruz çünkü bu haritaya.
Ben
Çünkü bu haritada çünkü hani bu server'a hani şey bu harita daha yeni geldi.
yok.
Değil mi?
Yani.
Aynen. Bir de şunu söyleyeyim. Bu hani M C S G değil. Bir tane I P. Hemen server.
Oha dört tane double chest var lan burada.
Oha!
Dur.
Kılıç çıkardım sana.
Benim kılıcım var.
Tahta çıkardım ha. Al armor da attım.
Bende var oğlum. Bende kılıç var.
Al sana olta.
Tamam bende olta.
Bir.
Oğlum bende her şey var lan.
<laughs> Oğlum çok iyi bir yere geldik biz.
<laughs> Çok olmuş. Oha burada da iki chest var. Oh güzel armor.
Of, armora gel.
O sen görüyor musun? Görünmüyor musun diyecektim tam.
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
O yayın var mı?
Chest plate'in yoksa, chest plate'in yoksa.
Dur, dört tane daha double chest var oğlum, bu ne?
On chest, ay şey. Yayın var.
Oha!
Ya, ya oğlum. Neyse diamond'ı aldım. Al yay. Chest plate attım sana.
Ben de al-, ben aldım oğlum diamond'ı.
Neyse ya bir şey olmaz.
Iron'ım da var, diamond'ım da var.
Süper.
Hemen dur beklesene, item düzenlemesi yapayım. Olta da falan da var bende, her şey var.
Bende de var oğlum.
Neredesin?
Ben yukarıdayım.
Yukarı mı çık? Tamam dur geliyorum.
Boşuna gelme, burada bir şey yok yani.
Ar-, bu arada Valley map bayağı güzelmiş. Hani dört tane double chest. sekiz tane double chest açtık herhalde.
Aynen sekiz double chest nedir abi? Yukarıda bir şey yok be.
Aynen. Ben direkt atladım.
Ben vallahi hiç riske giremem.
Ben direkt atlıyorum. Hello. Abi bayağı can gitti yalnız. Şuraya doğru gel de burada ineriz ya. Golden Apple yemek istemiyorum şimdi.
Hani abi oha.
Abi deathmatch mi? Oha!
Abi bırak o, bırak oynamayalım biz ya.
İnanabiliyor musun Çağdaş?
Çık çık adamı yakacağım.
Helal olsun.
Ya.
Dal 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 dal. Çağdaş ben yakacağım.
Golden Apple dedi.
Şey, Golden Apple yiyeceğim ben. Canım az.
Ben de şu adama dalacağım.
Ben okluyorum.
Ben de alıyorum. Abi okluyor beni. Okluyor.
Geldim, kaç kaç kaç. Tamam gel biz bir köşede duralım.
Abi aslında bizim durumumuz bundan daha iyi. Clean up.
Clean up.
Abi öleceğim.
Dur ben arkadaki okçuyu alıyorum.
Şu adamı aldım.
Yardım etsen diyorum. Tamam alırız bunu, alırız. Abi.
Ben okluyorum.
Abi. Abi adam hack ya abi.
Ben adamı okluyorum.
O hack'i var adamın. Videoda görmüşsünüzdür hani nasıl bir hack adam. Görüyorsunuz taramalı atıyor yani.
Giriyorum.
Ben girdim. Çağdaş, Çağdaş, Çağdaş bir kalp.
Kaç abi?
Hacı ben öleceğim ya kesin. Abi oklama, gir direkt.
Tam giriyorum.
Ben okluyorum.
Daldım adamı. Abi hack değil bu ya.
Pardon.
Oğlum beni oklama lan.
Oh pardon.
Bizim koptu.
<laughs>
Adam sana geliyor bu arada.
Gelsin abi, oklayacağım direkt ben.
O ben bir yay var ha.
Oha okladım lan.
Ben de arkadan dalıyorum adam.
Okun varsa at istersen bana. Abi adam bana geliyor ya. Canımın az olduğunu biliyor tabii.
Ben de sana şey adama geliyor.
Of yerdeki okları.
Ah daldı bana, daldı. Öleceğim.
Kaç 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 kaç. Geliyorum ben, geliyorum.
Çok çabuk yardım etmem lazım.
Ben dalıyorum zaten adamı. Adamı kovalıyorum ben. Herhalde canı az.
Abi kulaklığım düştü.
Ben girdim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kaç. Kaç şimdi. Kaç şimdi.
Okluyorum.
Ben de. Abi olta kullanamıyorum ya. Kılıç birde değil.
Bir şey olmaz. Ben de adamın önünden gidiyorum. Alacağız abi bu adamı. Deathmatch'te yumruk savaşı yapalım mı? Beraber ilk Hunger Games'imizde. İkimiz... Abi beni vuruyordun ha. Aha ok.
Hemen kılıcı bire alıyorum abi.
Abi ya yardım etsen. Adam beni fena halde okluyor.
On kılıcı bire alıyorum.
Çağdaş, Çağdaş, Çağdaş.
Tamam geliyorum. Tamamdır abi alacağım.
Bak sen geldin ya, kaçtı adam.
Abi anne dur. Anne. Annem geldi salep yaptı videoda.
Ya <laughs> oğlum ilk videoda var ya. Ben ön, önünden gidiyorum adamın, önüne çıkacağım ben. Oğlum videoda salep içme keyif. Abi laga gel, laga gel. Videoda gördüğünüz arkadaşlar lagı. Lagın babaannesi. Çağdaş oğlum söylesene.
Abla bir susar mısın? Ben de çıkıyorum ama. Abla susar mısın?
Abi Minecraft kapandı. Dur kapanmadı.
Tamam abi ben bunu alırım.
Tam kapanmadı kapanmadı.
Kapandı mı?
Ekran küçüldü bir anda. Arkadaşlar özür diliyorum. Bana özür diliyorum.
Lan.
Yavaş internet. Böyle bir şey.
Ben şu an adamın arkasından gidiyorum.
Çağdaş yardım, Çağdaş iki buçuk kalp. Adam deli gibi okluyor hack.
Kaç. Kaç.
Abi canım da dolmuyor, açım şu an.
Abi F bire bastım yanlışlıkla, öldüm.
Ya Çağdaş ya. Ya oğlum ya.
Abi yanlışlıkla F bire bastım, yok böyle bir şey.
Tamam dur, kapatma da dur şu videoyu bitireyim.
Armorları giyinmeden git oğlum.
Hop hop hop.
Hadi altmış saniye sonra bitiyor demek.
Abi ya aldı adam ya. Vallahi billahi ya.
Abi ama hack olabilir bu adamda. İki dakika ben geliyorum.
Aynen ondan şüpheleniyorum ya.
İki dakika geliyorum.
Tamam. Videoyu da bitireyim. Ee, arkadaşlar bu ilk videomuzdu Çağdaş'la beraber. Ee, daha da devamlarını çekeriz zaten. Ondan sonra öyle yani.
Alo.
Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çağdaş da geldi. Görüşürüz de.
Bay bay. Süper misin?
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.